Merhaba sevgili veliler ve sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Artık Aralık ayını bitirmek üzereyiz. Aralık ayında bir hatırlayın şöyle en baştan ne kadar çok şey öğrendik, ne kadar çok konu işledik. Bugün de sizlerle birlikte yine harika bir konu işleyeceğiz. Aile üyelerim ve nezaket kuralları. Mesela diyelim ki birine çarptınız, ne dememiz gerekiyor? Özür dilerim. Ya da biri bize bir iyilik yaptı, ne dememiz gerekiyor? Teşekkür ederim. Bunları sizler zaten çok iyi biliyorsunuz. Aile üyelerim konusunda da ailenizde eminim şöyle bir hatırlayın, hepimizin teyzesi, amcası, dayısı, halası, dedesi, anneanne, babaanne, bu kavramları işte iyice öğrenmiş olacağız. Zaten günlük hayatınızda bunları yaşıyorsunuz. Bunları kafamıza daha iyi oturtacağız. Kimin sayesinde? Tabii ki de bize bunları harika şekilde anlatacak öğretmenimiz sayesinde. Öğretmenimiz sizleri heyecanla bekliyor. Siz bir konuyu işleyin bakalım, bir dinleyin bakalım neler anlatacak öğretmenimiz. Dönüşte de ben de sizleri burada bekliyor olacağım.
Yakın akrabalarımız kimler olabilir sevgili birinci sınıflar? Yakın akrabalarımız sizce kimler olabilir? Şöyle güzel bir yeşil kalem alalım. Mesela annemiz, onlar bizi doğuran en yakın, en birinci akrabalarımız değil mi? Baba. Peki varsa kardeşlerimiz, kardeş. Başka? Teyze. Ne dersiniz? Amca. Olur mu? Yakın akraba mı? Dayı. Dayı. Bakalım başka neler varmış? Şöyle birkaç tane sıraladık ama geriye kalanları Tonguç bize konumuzun içinden anlatsın. Merakla bekliyoruz. Tonguç'un yakın akrabalarını tanıyalım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi şu bizim bildiğimiz, en çok sevdiğimiz kim? Tonguç Bey. Tonguç Beyciğimizin babası değil mi? Babası var burada. Yanında da annesi var. Bir tane kız kardeşi var değil mi? Kız kardeş diyelim. En birincil yakın akrabaları. Sonra bunlar kimler olabilir? Ee, babaanne diyelim. Ne dersiniz? Baba, anne, dede değil mi? Dede. Hoppa dede. Şöyle güzel yazalım. Peki başka kim olabilir? Ee, amca değil mi? Çünkü benziyor babasına. <laughs> Onun da bıyıkları var. Peki bu kim olabilir amcamızın eşi? Yengemiz olabilir. Yenge. Evet, bunlar güzel Tonguç'umuzun akrabaları oldu mu sevgili birinci sınıflar? Harikasınız, oldu. Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Tonguç ailesiyle yardımlaşıyor. Harikasın Tonguç Beyciğimiz yahu. Aile üyelerimize yardım ediyoruz değil mi? Aile Üyelerimize, üyelerimize yardım, yani yardımlaşma. Ne kadar fazla yardım edersek sevgili birinci sınıflar, ailemizin yükü ve sorumlulukları o kadar azalır. Birlikte iş yaparız, daha fazla zaman geçiririz ve ne olur? Çok mutlu olurlar, değil mi? Herkesin yüzünde şu an bir gülümseme var. Neden? Çünkü herkes birbirine yardım ediyor. Örneğin buzdolabına belki bir şey yerleştirdi Tonguç Beyciğim. O sırada annesi yemek yapıyordu. Kolayca aslında çok sürekli böyle bir git gel git gel telaşı yaşamaktansa babası mesela ne yapmış? Elinde bir çorba kaşığı yüksek ihtimal yemeği karıştırıyor. Annesi malzemeleri atıyor. Tonguç malzemeleri veriyor. Harika bir şekilde burada çok güzel neye görüyoruz? Bir aile yardımlaşmasını görüyoruz. Ailemize bu tarz şeylerde yardım edebiliriz değil mi? Şu an altı ya da yedi yaşındayız. Tamamen yaşımıza uygun. Belki bir şey koyabiliriz, bir şey alabiliriz, masamıza bir şey bırakabiliriz, e, tabağa götürebiliriz, çatalı götürebiliriz. Belki küçük bir salata kasesi vardır, onu götürebiliriz. Emin olun çok küçük sorumluluklar bile hem ailemizi mutlu edecek hem de ailemizin mutlu olduğunu gördükçe, sorumlulukları paylaştıkça, onlarla sohbet ettikçe, daha fazla iletişime geçtikçe ailemiz daha huzurlu ve mutlu olacak. Emin olun diyoruz ve hemen gidiyoruz. Nereye? Oo, Tonguç geniş ailesiyle yemekte. Aslında şu kavram bizim için çok önemli sevgili birinci sınıflar. Geniş aile. Geniş aile ne demek? Anne olacak, baba olacak, kardeşler olacak. Bir de aile büyükleriyle yaşayacaksınız. Yani eğer aile büyükleriniz evde sizinle birlikte yaşıyorsa, anneanneniz, dedeniz, belki bir dayınız, belki bir amcanız, belki bir yeğeniniz, yani anne, baba ve kardeş dışında yaşadığınız akraba ailesine biz geniş aile diyoruz. Bir de biliyorsunuz bir çekirdek ailemiz var. Günümüzde artık çekirdek aileleri böyle daha da fazlalaştı. Orada sadece kimler yaşıyor? Anne, baba ve çocuklar, yani kardeşler değil mi? Burada Tonguç Beyciğimizin babaannesi var, dedesi var, annesi var, e, babası var, kardeşi var değil mi? Geniş bir aile. Çok mutlu bir şekilde ne yapıyorlar? Akşam yemeği ya da belki bir öğle yemeği yiyorlar. Aslında herkes şu an hoş sohbetteler. Güzel güzel herkesin yüzü gülüyor. Tonguç Bey dedesinin kucağına sıkışmış değil mi? Bir sevgi dolu bir sofrada bir masa görüyorsunuz. E, dolayısıyla böyle bir yakınlaşma önemli. İlla yaşamak zorunda değilsiniz. Belki şu an bir yemek ortamı var ve geniş aile olduğunu belirtmek için aslında ne yapmış Tonguç Beyciğimiz bize? Ailesini resmetmiş değil mi? Harikasınız. Bilgi alışverişi, e, güzel akşam yemekleri, belki Tonguç okulda geçirdiği günleri anlatıyor. Kardeş daha küçük değil mi? Tatlışlıklar yapıyor. E, ne yapılıyor? Herkes birbirine gülüyor, sohbet ediyor, konuşuyorlar. Belki unuttuğu bir şey vardır, onları hatırlatıyorlardır. Yemekler daha böyle bereketli olabilir belki. Çok fazla böyle yemekleri görüyorsunuz değil mi? Belki e, misafir geldi diye e, belki çok canınızın çektiği bir şey vardır. Anneniz size onu yapmıştır. Çok mutlu olmuşsunuzdur.
Dolayısıyla harika bir tablo görüyorsunuz diyoruz ve minnoş soru. Ee, bu kadar konu anlattık değil mi? Bakalım Tonguç Bey bize ne soruyor? Sor, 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 sor Tonguç Bey. Sevgili birinci sınıflar, sizce Tonguç ailesiyle hangi etkinliklere katılabilir? Hadi bakalım. Şimdi öncelikle evde yaptığınız etkinlikler de olabilir, dışarıda yaptığınız etkinlikler de olabilir. İlk olarak bir etkinlik değil aslında ama her gün belki her aile yapamayabiliyor değil mi? Çok çalışan aileler oluyor, çok geç gelen aile olabiliyor. Dolayısıyla akşam yemeği. Akşam yemeğiyle basit bir etkinlikle açalım. Akşam yemekleri belki her akşam altıda, belki her akşam yedide ya da yedi buçukta yeniliyor sizin evde değil mi? Sonrasında sinema değil mi? Belki ailecek her pazar günü bir sinema gününüz vardır. Alışveriş günü ne dersiniz? Alışveriş günü. Belki bir yürüyüş gününüz var hafta sonu cumartesi sabahları değil mi? Çok güzel olursa neden olmasın? Yürüyüş günü, yürüyüş günü. Belki hava çok güzel yine hafta sonu ya da biraz artık havalar böyle geç karardığında yaza doğru ne yapabilirsiniz? Akşam eve gittiğinizde yemeklerinizi alıp dışarıda yersiniz ailecek piknik değil mi? Mangal değil mi? Türk kültürü mangalı çok sever. Oh tavuklar, etler, oh güzel cızbız, güzel sebzeler değil mi? Yanında da meyveler, içecekler. Oh daha neler olmasın değil mi? Başka ne yapabilirsiniz? Arkadaşlarınızla buluşup bir yerlere gidebilirsiniz değil mi? Arkadaş buluşmaları. Şimdi özellikle arkadaş demişken şuna da bir değinelim. Arkadaş buluşmaları. Şimdi bizler birinci sınıfız artık. Dolayısıyla sosyal çevremiz genişledi değil mi? Birken yirmi tane birden daha böyle arkadaşımız oldu. E onların ailesiyle de aslında sürekli gidip gelirken yolda görüştük. E, çıkarken annelerimiz babalarımız görüştü. Ne yapıyorlar? Hadi bakalım diyorlar, bizim kızları bir buluşturalım. Çok istiyorlar. Onları bir sinemaya götürelim değil mi? Arkadaş buluşması yaptık. Güzel tatlımızı yedik. Sinemaya gittik. Hem aileler kaynaştı hem de biz de güzel hoş sohbet ettik. Arkadaşlar bulunduk. Arkadaşlar edindik. E ne oldu sevgili birinci sınıflar? Çevremiz genişledi. Yani sosyal çevre. Sosyal çevre. Birinci sınıfta ne oldu? Büyük, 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 büyük bir halka oldu. Örneğin su dalgası gibi düşünebilirsiniz. Şu bizim ailemiz, birlikte yaşıyoruz. Okula gittik. Arkadaşımız genişledi. Sonra onun arkadaşları, sonra kurslara katıldık, etkinliklere katıldık derken bu halka genişliyor ve tanıdığımız artıyor. Ve bizim de aslında sosyal çevremiz arttığı için de çok fazla tanıdığımız olabilir, çok fazla arkadaşımız olabilir. Çok seviliriz değil mi? Harika bir e, grup kaynaşması da olabilir diyoruz ve hemen gidiyoruz. Tonguç ailesine yardım ediyor. Aslında ilk söylediğimiz şeye çıktık. Harikasın Tonguç Beyciğimiz. Çok güzel ailesi ne yapıyor? Yaşına uygun bir sorumluluk edinmiş. Tabakları götürüyor değil mi? İnce tabaklar ya da ağır olmayan tabakları masaya taşıyabilirsiniz. Dolayısıyla Tonguç burada ailesine yardım ettiği için belki çok geç geldiler. Tek başına hazırlansa yemek sekize kadar sürebilecek. Ama on beş yirmi dakika içerisinde çok hızlı bir şekilde E, bir elin nesi var, iki elin sesi var dermişçesine hızlıca masa hazırlandı. Dolayısıyla şu aslında çok önemli. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Birden fazla ailemiz bize yardım ederse ev işlerinde özellikle ev işi çok hızlı biter ve çok bize zaman kalır. Çünkü değil mi, ev işi sürekli masa toplanıyor, sürekli yere bir şey dökülüyor, sürekli bir temizlik olacak. Bunlar her gün sürekli bir şeyler dökülüyor, sürekli bir şeyler toplanıyor, sürekli bir şeyler temizleniyor. Yani bunlar her gün, her gün, her gün olan şeyler. E, dolayısıyla her gün olan yapılan şeylerde belki bir kişi yapıyorsa ya annemiz ya babamız onları sıkabilir. Ama biz onlara yardım edersek, yani her gün yapılan şeyleri daha farklı hale getirirsek, daha eğlenceli hale getirirsek ev işleri de harika, eğlenceli bir hale bürünebilir diyoruz sevgili birinci sınıflar. Hadi bakalım. Tonguç ailesiyle hediyeleşiyor. Evet. Yani her ne kadar ailemizi çok sevsek de değil mi? Bazen böyle özel günlerinde, doğum günlerinde onları düşündüğümüz, onları sevdiğimiz, onların hep her zaman böyle aklımızda olduğunu hissettirmek onları çok mutlu ediyor değil mi? Belki kardeşimizin doğum günü şu an Tonguç Bey şöyle güzel bir abiliğini yapmış ya da arkadaşı değil mi? Fark etmez, ya da kuzeni, yeğeni abiliğini yapmış, güzel bir hediye paketi almış ve onu buradaki akrabasına takdim ediyor. Yani sunuyor, yani veriyor. E ne oluyor buradaki arkadaşımızın kardeşinin yüzü? Harika bir şekilde mutlu değil mi? Çok mutlu. Neden mutlu olmasın acaba? İçinde ne var? Hem bir merak hem de onu düşündüğü için buradaki kardeşi çok mutlu. Abisini daha da çok seviyor değil mi? Daha çok bağlanıyor. E, dolayısıyla bunlar önemli. Hediyeleşmek gerçekten güzel bir şey. Eğer siz de böyle yakın zamanlarda annenize, babanıza ya da kardeşinize bir hediye yapmadıysanız emin olun güzel şöyle pullarla, evdeki malzemelerle güzel bir resim yapın. Onu katlayın, güzel bir zarf yapın. Verin onlara, çok mutlu olurlar. Emin olun diyoruz. Şuraya güzel bir kalp çizelim yahu, değil mi? Çünkü hediye buradaki iki kardeşi harika bir şekilde ne yapıyor? Mutlu ediyor. Hadi gidelim etkinlik zamanı. Tonguç ailesinde hangi nezaket ifadelerini kullanabilir? Mesela az önce hediyeyi verdi, değil mi? Hediye verdiği için kardeşi ne diyecek? Ne yazdık buraya? Teşekkür ederim. Güzel de böyle bir kalpli martlı işaret yapalım. Ne dersiniz? Teşekkür ederim. Peki başka? Merhaba. Merhaba. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Özür dilerim değil mi? Kardeşler arasında kavgalar çok fazla oluyor. Çok normal değil mi? Anlaşmamazlık oluyor. Özür dilemek çok büyük bir erdem. Peki başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Ne yapabiliriz? Ne yazabiliriz? Özür dilerim. Teşekkür ederim. Merhaba. Geçmiş olsun. Belki ailemizden biri hasta oldu. Onu ziyaret ettik. Geçmiş olsun dedik. Sonra çıkarken kapıdan iyi günler dedik değil mi? İyi günler.
Başka ne yazabiliriz? Hadi bakalım sizler biraz üretin, türetin. Teşekkür ettik, merhaba dedik, özür dilerim dedik, geçmiş olsun dedik, iyi günler dedik. Başka neler diyebiliriz? Sizler biraz düşünün bakalım acaba neler neler diyorsunuz günlük hayatta nezaket ifadeleri. Şimdi biz bunlar nezaket ifadeleri bizim için çok önemli. Özellikle okulda arkadaşlıklarımızı geliştirmek için değil mi? Ay şunu da ekleyelim. Sabah sınıftan içeriye girdik değil mi? Günaydın. Şöyle enerjik bir şekilde arkadaşlarımıza günaydın dedik. Arkadaşlarımız da bize günaydın Tonguç dedi ve onlar ne oldu? Mutlu oldular değil mi? Onları uyandırdık. Onları sevdiğimiz, saydığımız, onları gördüğümüzü fark ettirdik, hissettirdik. Güne güzel başladık. Bir kelime bile aslında ne kadar önemli toplum içinde. Özellikle okulda bunu unutmayın diyoruz. Hadi bakalım hemen geçelim. Eyvah, Tonguç'un başı dertte. Yüksek ihtimal burada bir akrabası var değil mi? Bir annesi olabilir, bir ablası olabilir. Kardeşiyle kavga etmiş, kardeşi hüngür hüngür ağlıyor. E ne yapacak Tonguç Bey? Burada bir kızma söz konusu ama e, Tonguç şu an hatasını anladıktan sonra buradaki kardeşine ne diyecek? Özür dilerim. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. E, dolayısıyla ne olacak? Özür diledikten sonra e, karşı taraf da bir daha yapmayacağına inanacak. Çünkü buradaki nezaket ifadesi gerçekten çok çok önemli. Özür dilemek en büyük bir erdemliktir. E, kardeşim mutlu olacak. Tamam abicim, e, affediyorum seni diyecek. Sonra hemen ne yapacaklar? Oynamaya devam edecekler. Ama özür dilemese, hatasının farkına varmasa, e, Tonguç ne olacak? Suçlu olmaya devam edecek. Belki de oradaki bağları biraz zedelenecek. Dolayısıyla nezaket ifadelerini mutlaka kullanalım. Başka ne vermiş nezaket ifadelerinde derken bir tavşanlı soru. Aşağıdaki tavşanların içindeki kelimelerden hangisi nezaket ifadesi içerir bulabilir misiniz diye size soruyoruz. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Olur mu? Olur tabii ki de. Hemen şöyle hızlıca yeşile boyayalım. Ne diyor burada? Günaydın. Neydi günaydın? Çok önemli nezaket ifadesiydi. Geçmiş olsun değil mi? Hastaları ziyaret ettiğimizde ki önemli. İyi günler, iyi günler önemli. Yapabilirsin. Bir cümle değil mi? Aslında cümle olmuş, yapabilirsin. İnanıyorum sana ama bir nezaket ifadesi değil. Değil mi? Onu geçelim hemen. Özür dilerim. En önemli nezaket ifadelerimizden. Gidebilirsin. Bu da bir cümle olmuş artık. Dolayısıyla herhangi bir nezaket ifadesi değil. İyi akşamlar, günaydın, geçmiş olsun, iyi günler, özür dilerim. Bunları hemen cebimize yani zihnimize atıyoruz. Bunlar önemli nezaket ifadeleri diyoruz. Ve gidelim, Tonguç çok hasta. <gasps> Tonguç geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun diyelim hatta.
Çok geçmiş olsun Tonguç Bey. Üzüldük değil mi? Neden üzüldük? Tonguç şu an hasta. Ona gidip bir ziyarette bulunup ne dedik? Çok geçmiş olsun Tonguçcuğumuz değil mi? Ona güzel bir nezaket ifadesi kullandık. Tonguç Bey burada dinlene dursun. Biz onu çok fazla yormayalım. Çünkü ateşi yüksek görüyorsunuz. Eyvah, derecesi biraz yükselmiş. Biraz da uykulu. O ilaçlarını alsın, dinlensin. Biz de yavaş yavaş diğer sayfaya geçelim. Ne dersiniz? Buradaki nezaket ifadesini de aklımıza tutmayı aman aman unutmayalım diyoruz. Ve öğrendiklerimiz, bizler bugün neyi öğrendik? Aile üyelerimizi değil mi? Annemizi, babamızı, dedemizi, anneannemizi, onları yardımı değil mi? Aile hayatının önemi, özellikle yardımlaşmayı. Yani şunu unutmayalım sevgili birinci sınıflar. Ne kadar çok yardım edersiniz. Bir elin sesi var, iki elin nesi var. Ya da bir elin nesi var, iki elin sesi var. Neyse düzelttik hemen yahu. Ne diyoruz şimdi? Çok fazla konuşmaktan, anlatmaktan biraz da zihnimiz dağıldı ama bu konu çok önemli gerçekten. E, yardımlaşma, birbirimize yardımlaşma, birden fazla aile üyelerinin yardımı ailenin mutluluğunu gerçekten arttırıyor. Aman aman dikkat diyelim. Nezaket kuralları, bu da özellikle bizler birinci sınıfız biliyorsunuz. Yeni bir sosyal çevremize atıldık değil mi? Çok fazla arkadaşımız var. Sorunlar fazla fazla yaşayabiliriz. Bunlara önemli olan ne yapmak aslında? Güzelce anlamak, onlara nezaket ifadelerini kullanmak. Hata yaptığımızda korkmayalım, özür dileyelim, teşekkür etmekten korkmayalım, geçmiş olsun diyelim, günaydın demeyi sakın sakın unutmayalım. Gününüzü çok güzel bir şekilde başlatmak emin emin olun sizin elinizde diyoruz. Ve hemen nereye gidiyoruz? Tam ödüllü soru. En çok sevdiğiniz nezaket ifadesi hangisi? Hatta biraz da işleri zorlaştıralım. Ne dersiniz sevgili birinci sınıflar? Burada videoda kullanmadığımız daha farklı bir nezaket ifadesi kullanabilirsiniz bize. Harika olur gerçekten diyoruz. O zaman sizleri kocaman öpüyoruz. E, abone olup like tuşuna basıp ders böyle özellikle kaçırmamak için de zil sesine basarsanız çok ama çok mutlu oluruz. Bunları yapan da kocaman öpüyoruz. Yapmayanları da öpeceğiz ama önce yapın sonra gelin derse. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi bakalım sevgili birinci sınıflar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bay bay.
Merhaba sevgili veliler ve sevgili öğrenciler. Tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, başta ne demiştik? Bu konu tam olarak günlük hayatın konusu. Sizler de zaten öğretmenimizi dinleyince anlamışsınızdır. Çok güzel anlattı. Harika şeyler öğrendik. Özellikle nezaket kuralları kısmında çok dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü o kadar önemli ki teşekkür etmek, özür dilemek, bunlar harika şeyler. O zaman ne yaptık?
Konumuzu dinledik, öğrendik. Ne kısmına geldik? Pekiştirme kısmına geldik. Yine takvimimizden buradaki hangi sayfaları işleyeceğinizi öğrenebilirsiniz. Ama ben şöyle çok hızlı bir şekilde sizlere hemen sayfalarımızı söyleyeyim. yüz yetmiş altıdan başlıyoruz. Sonra şöyle üç dört sayfa testlerimizi, boşluk doldurmalarımızı yapıyoruz ve bu konuyu harika bir şekilde öğrenmiş oluyoruz. O zaman ben sizlere bol bol çalışmalar diliyorum ve sizleri bir sonraki videoda heyecanla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın.